Ömer İbni Hattab, Hazreti Ömer'den rivayet edilen bir hadis-i şerif. Hazreti Ömer radıyallahu anh e, İste'zentun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fil umreti. Hazreti Ömer'in bir e, umre için bir adağı vardı. O adağını yerine getirmek için e, Medine'den Mekke'ye gelip umre yapmak istiyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Umre yapmak için. Feedine li, Hazreti Ömer diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana izin verdi diyor. Umre'ye gideceğim. Şimdi burada Hazreti Ömer'i Umre'ye uğurlarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona öyle bir söz söyledi ki o sözün Hazreti Ömer'in o gönül dünyasında oluşturmuş olduğu o muhabbet, o sevinç, o mutluluk öyle bir yere konumlandı ki Hazreti Ömer şöyle ifade etti. Dedi ki kelimetün, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana öyle bir kelime söyledi ki, yani öyle bir cümle söyledi ki, bir söz söyledi ki ma yesurruni enne li bihat dünya. Yani ben o kadar memnun oldum ki, o kadar sevindim ki, yani benim için bütün dünyaya bedeldir bu. Efendimizin o sözü. Böyle bütün dünyaya bedel bir söz. Ne dedi Efendimiz? Umre yolcusu olan, yolculuğa çıkacak olan Hazreti Ömer'e La tensena ya uhayye min duaike. Ey kardeşciğim, ey kardeşim, bizi de duandan unutma. Allahu Ekber. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber, gelmiş gelecek bütün günahları KUR'AN diliyle bağışlanmış bir insan. Ama bizlere edebi, e, terbiyeyi, ahlakı, kulluğu öğretiyor. Ve o mübarek beldeye giden, Beytullah'a giden, Kabe'ye giden, Safa Merve'ye giden, o mübarek beldeye giden Hazreti Ömer'e diyor ki, ey kardeşim bizi de duandan unutma. Şimdi bunun şöyle bir farklı rivayeti de var. Eşrikina ya uhayye fi duaike. Ey kardeşim bizi de duana kat. Bizi de duana ortak et. Demek ki böyle hayırlı, iyi, güzel yerlere giden insanlardan dua isteyeceğiz. Zaten bizim örfümüzde de var. Bizim milletimizde Umre'ye gidenlerden dua isterler. Hacca gidenlerden dua isterler. Yani böyle hayırlı yolculuk yapan insanlardan hep bizim milletimiz dua ister. Bize de dua et derler. Resulullah <laughs> sallallahu aleyhi ve selleme bizden de selam söyle derler. Kabe'de beni an derler, beni hatırla derler. Efendim Arafat'ta beni hatırla, bizim için özel dua et der. İsmini, isim listeleri yapılır böyle bizim için dua et diye. Bunlar güzel şeyler elhamdülillah. Kulluğumuzu da e, Rabbimize olan e, ibadetimizi de, coşkumuzu da toplumsal dini duyarlılığımızı da artıran güzel hususlardan birisi.